Bugün Ramazan ayının önemini açıklayan Hadi videoya geçelim.
Bir video çekeceğiz.
Göz aydın hepimize.
Kalkar mısın?
Ya neden saat
Ramazan ayı için oruç tutacağız. Lütfen kalkar mısın?
Hoş geldin.
Hadi kızlar, geri mi yattınız?
Ramazan.
Gelin.
Tamam, geliyoruz.
Ramazan.
Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran, kalpleri hislendiren Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.
Seherde kalkın insanlar, hatim edin Kur'anlar, eyvah desin şeytanlar.
Ramazan mi seyretsek ya?
Bilmem ki.
Hacivat ve Karagöz'ü seyredelim mi?
Ha, olur, hem sonra kalkmıştık.
Evet.
Ramazan'a yakışır.
Ben hemen gideyim. Bir. Hadi kızlar, açtım, izleyelim.
Tamam, geliyoruz.
Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal.
Bayağı sonlara gelmişiz. Bence artık kapatalım, hem uykum geldi.
Evet, hadi kapatalım. Hadi artık yatalım.
Ay ne uyuyoruz, hadi kalkın. Sabah oldu.
Uyanma vaktidir o, müminin
Hadi gelin bizi
fethidir o, Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. İcabet edin davete, vesile olur rahmete, erişirsin selamete.
Gelin, hava çok güzel. Oyun oynayalım.
Ramazan geldi Ramazan.
Bir.
Bence oyun oynamak yerine bu ay yardımlaşma ayı olduğu için Ramazan kolisi hazırlayalım.
Tamam, o zaman Ramazan kolisi hazırlayalım.
Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan'da sabır var.
İçecekleri getirir misin başta?
Tamam, getiriyorum.
Hayır, ne yapıyorsun? Basit bu.
Getiriyorum.
Milli olan içeceğimiz şerbeti getir.
Tamam. Getiriyorum.
Gerçekten bugün camide kalacağız. Ayranla bisküvi dağıtacağız.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
O şeyi çek. Bak. Allah.
Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan, Ramazan geldi Ramazan.